Sayın Müdürlerim hoş geldiniz.
Buyur, al mikrofonu.
Başkanım, bu sevgi yolu için siz söz verdiniz. Önümüzdeki sene o deniz kenarından giden sevgi yolunu devam ettireceğiniz dediniz. İnşallah bu sene onu bitiririz. Bir de festivalde Cemil Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanı, siz işte arıtma, e, e, kanalizasyon sistemi, onlar hakkında bilgi verdiniz. Garaj hakkında da bilgi verdiniz. Ama Kasım'da kazmayı biz vuracağız dediniz. Büyükşehir Belediye Başkanı özellikle dedi kazmayı vuracağız. Demek ki bu iş uzadı.
O, o.
Yapılsın yeter ki. E, bekleyeceğiz tabii, prosedürler var. Şimdi biz, ben bu sitede oturuyorum. Burası altı yüz elli kişi hane. altı yüz elli hane. dört bin kişiye yakın kişi oturuyor. Burada e, oturma olarak e, bir iç kulübü saat e, üç saat falan çalışıyor. Ondan sonra kapanıyor. Bütün millet içeriye kapanıyor. Eskiden on ikiye kadar burası açık oluyordu. Şimdi buranın e, yani o kapanmanın önlenmesi, halkın burada gelip misafirini getirip işte akşam on ikiye kadar çayını içmesi, kahvesini içmesinin sağlanmasını istiyoruz. Ha, yapılamıyorsa bir halk evi yapalım. Şu taziye evinin orası çok geniş alan. Orayı bir değerlendirelim. Bak Beykoz Belediyesi yapmış. Emeklilere halk evi yapmış. beş liraya çay veriyor. Televizyonda yayınlayıp duruyorlar. Reklam yapıyorlar. Ya emeklinin gideceği bir yer yok arkadaş. Bir tane öğretmen evi vardı, yirmi beş lira çay diyor. Hangi emekli gidip de orada çay içebilir? Gittim dedim arkadaş.
Öğretmen evi kalktı, foto öğretmen evi.
Ha, dedim arkadaş siz dedim bu yirmi beş liraya çay ver, kimse gelmez buraya dedim. İsteyen gelsin, isteyen gelmesin. Tabii kaymakamlığa bağlı sizin bir dahliniz yok orada.
Kaymakamlığa kaldırdı.
Şimdi ya bu emeklilere işte vatandaşa şöyle bir halk evi kursanız da gidelim orada ucuz çay içelim, oturalım, muhabbet, sohbet edelim, iki üç gazete koyun oraya okuyalım. Yapın bunları başkan ya. Siz yaparsınız. Vallahi yaparsınız bak. Ondan sonra bir de e, şu çöp bidonları ufacık. İki tane çöp bidonu var. Dolu veriyor. Bütün millet yerlere atıyor çöpleri. Ya şuraya iki üç tane daha çöp bidonu koyalım. Sonra sivrisinek olayı var. İşte onu artık siz biliyorsunuz. Ee, başka söyleyeceğim yok. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
Merhaba, hoş geldiniz.
Eser Hanım, vereceğim size de.
Ee, ben e, Cumhuriyet Mahallesi üç yüz elli dokuz sokakta oturuyorum. Benim sesim gürlü.
Ee, şimdi e, önümüz yeşil alandı. Sağ olsun çocuklar geldiler. Sizin de selamınızı getirdiler bize. Çok memnun oldum başkanım. Temizliğe başladılar. Tabii tam yapamayız ama yani biraz bir şeyler yapacağız dediler. Ee, biraz da Park Bahçeler Müdürümden ondan bir şeyler de istiyoruz.
Hı hı.
Ve bir de bizim orada baz istasyonu var. Onun kaldırmasını rica ediyoruz. Ve, ve şu da var ki e, çöpler, kediler, affedersin hayvanlarımız, canlılarımız aşağılara atıyorlar. Çöpçülerimiz bizim bunları almıyorlar.
Neyi almıyorlar?
Yere dökülenleri almıyorlar.
Ha.
Süpürme huyları yok.
Çok ikaz ediyoruz almıyorlar.
Şeydekini alıyorlar, bidondakini alıyorlar, onlar kalıyor. Siz alın onları diyorlar bize.
Bidonu bile tam almıyor.
Ya, dökülüp gidiyor.
Arkadaşlar bak bu iletişimi hepsini toplayın. Ee, öyle karşılık vermek falan yok. Sen ilgilen bir.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Bir şey değil. Sağ ol.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Ha, ha, bir dakika.
Çok sağ olun. Şu baz istasyonu buyurun.
Ha, garaj nereye yapılacak başkanım?
Garaj e, Dikili çatısına giderken e, neydi orada?
Evet.
Opet'in üstünde.
Opet'in yanına yapılıyor.
Peki bura ne yapılacak başkanım?
Efendim?
Bu,
Buraya belediye hizmet binası yapılacak.
tamam, teşekkür ederim hepinize.
Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol. Sağ ol.
İyi günler başkanım, hoş geldiniz ilk önce.
İyi günler. Sağ olun.
Ee, Ben Cumhuriyet Mahallesi'nde yaklaşık kırk elli yıldır oturuyorum yani burada. Ee, Bizim sokağın sorunları gerçekten temizlik işleriyle ilgili. Aslında çalışıyorlar ama denetleme yok. Ya, yarım yamalak iş yapıyorlar. Ağaçların kesilmesi için, budanması için ben kaç, birkaç kere bahçe, park ve bahçelere gittim. Telefonla bildirdim, WhatsApp yoluyla da bildirdim. Geçen gün geldiler, bir tane ağacı budadılar, diğerlerini bıraktı gittiler. Niye böyle bir şey yaptılar anlamış değilim yani. Hala tek bir ağaç duruyor öyle sipsivri budanmış. Diğerleri olduğu gibi duruyor. Niye böyle yapıyorlar? Denetlenmiyor sanırım yani onun için.
Esin
Ben de dört yüz elli sekizinci sokakta oturuyorum. E, dört yıldır ki beşe Yazık'ta oturuyorum. Sokağımızın başında çok güzel, muhteşem bir çam ağacımız vardı.
vardı.
Senelerin ağacı.
Hı hı.
Ve o ağaca kim ne döktüyse kuruttu ağacımızı. Şu anda o ağacımız çok tehlikeli. Elektrik direğinde tellerin üzerinde değdi ve fırtınada sürekli kırılıyor.
Kuru.
Kurudu, tamamen kurudu. Ve yangın çıkarsa e, teller hepimizin kapısının önünde geçiyor.
Tamam, onu keselim. İhtiyaç sahiplerine de odunlarını dağıtıyoruz onları biz.
Alabilirim, ben de alabilirim.
Evet.
Soba kuruyorum. <laughs> İzninle alayım siz de burada.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Daha önce belediyeden aradığımda da arkadaşlara söyledim. yüz yetmiş üç sokakla üç yüz yetmiş üç sokak, üç yüz yetmiş üçe bir sokakla Aras Kılıç sokaktaki çöplerden belediyeden değil, orayı kullananlardan çok şikayetçiyim. Çünkü belediye temizliyor, iki gün sonra geçiyorum dağ gibi çöpler yığılmış. Benim bildiğim ağaçlar belli zamanlarda budanır. Her gün ağaç budanmaz. Ben ne zaman oradan geçsem oralar böyle çöp yığını oluyor. Bir gün geçtim temizlenmiş, iki gün sonra geçtim gene yığılmış. Onlara yaptırım ne yapabiliriz?
Ya da büyük bir tanker mi koyalım oralara? Ee, arkadaşlar diyor ki dışına koyunca almıyor çöpçüler. İçine atmıyorlar. Götürüp oraya bırakıp gidiyorlar çöp poşetlerini.
Evet.
O Aras Kılıç Sokak'la üç yüz yetmiş altının birleştiği köşede ev atıkları, inşaat molozları, mobilya atıkları, ağaç döküntüleri hep gene üç yüz yetmiş üçe bir sokağın üç köşesinde yukarıdan aşağıya üç belli yer var. Oralarda çöpler yığılıyor. Ben vatandaştan şikayetçiyim. Onları belediye topluyor ama iki gün geçmiyor gene yığılıyor.
Burkan müdürümüz e, evet. Burkan müdürüm mü, evet.
İkincisi, şehir içindeki karavanlar için ne düşünüyorsunuz? O bölgede oturanlar çok şikayetçiler ve de dedikodu yayıyorlar. Atıklarını denize atıyorlar. Deniz kirleniyor, biz burada denize giremiyoruz diye o bölgedekilerin dedikodusu var. Artık ne derece doğru bilmiyorum. Karavanlar şeylerini oraya boşaltıyorlar.
Tiny House'lar.
Onu, onun için ne düşünüyorsunuz? Bir de Cumhuriyet Mahallesi'ni ilgilendirmeyen benim bir isteğim var. Barınağın yolu.
Barınağın yolunu yeni yaptık. Ee, yakında da yakında derken
Yok, ben geçen hafta gittim. Çok bozuktu.
ye, yok, yeni yapıldı veya nasıl olması gerektiğini bir anlatıver Burkan.
Başkanım, o barınakla ilgili izin verirseniz çok küçük bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ee, şu randevu sistemini kaldırmak mümkün mü acaba? Çünkü biz sokak hayvanlarını barınağa götürüyoruz. Onları yakalamak o kadar zor ki.
Hı hı.
Ee, randevu günü geldiğinde biz bulamıyoruz onları ya da başka bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Şu randevu olayını bir değiştirmek mümkünse o kadar sorum o.
Tamam, müdürümüz cevap verecek.